Biraz Vialand, biraz da bilim.
Biraz oyun.
Hadi gelin beraber öğrenelim.
Hadi gelin beraber öğrenelim. Şimdi seni çarpışamadım ya. Ya ne yapıyorsun?
1, 2, 3. <laughs> Bu sefer benim bu gitmedi.
Dünyanın hızının kaç katı dönüyoruz?
Hızlıyken gözümüz mü bozulur?
Formula 1 mi daha hızlı, nefeskesen mi?
İkisini de aynı anda atacağım.
Oya.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz.
Peki arabalarla oynarken aklınıza gelen bir konu var mı? Bugün konuşacağımız konu hakkında.
Araba yarışı.
Benim de aklıma araba yarışı geliyor.
Araba yarışı. Araba yarışı, biraz hızlı arabalar, hızdan, hareketten bahsedeceğiz. Olur mu?
Tamam.
Olur.
Olur, tamam. Peki hız deyince aklınıza ne geliyor?
Yarış arabası, yarış, hızlı tren.
Benim aklıma koşmak geliyor.
Koşmak geliyor, hızlı tren geliyor. O zaman yarış araba geliyor, doğru.
Bir de yarış arabaları geliyor.
Hızlı gidiyorlar çünkü onlar da bayağı.
Peki hızı konuşmak istersek?
Ne diyebiliriz hız hakkında?
Aklıma sadece Şimşek McQueen geliyor.
Şimşek McQueen geliyor.
Ben hızım.
Hız. Şimdi aslında evden okula gittiğimizi düşünelim. Yürüyerek mi gidiyorsunuz, serviste mi?
Ben servisle gidiyorum.
Servise gidiyorsun. Dolayısıyla serviste bir noktadan, yani evden okula gidiyorsun.
Ben arabayla gidiyorum.
Ve bunu da bir servis yoluyla yapıyorsun. O zaman evden okula bir mesafe mi kat ediyorsun?
Öğretmenim, kat etmek ne demek, yol kat etmek?
Kat etmek aslında evden okula gitmek. O giderken bizim evden okula giderkenki mesafemizi almak. Yani daha basit anlamıyla bir yerden bir yere gitmek diyebiliriz kat etmeyi. Dolayısıyla bizim örneğimizde evden okula doğru gidiyoruz. O kadar mesafeyi kat ediyoruz. O kadar mesafeyi servisle veya arabayla veya yürüyerek ilerliyoruz ve evden okula ilerliyoruz. Ama bunu ne kadar sürede yapıyoruz?
Ben evden okula giderken servisle yarım saat sürüyor.
Yarım saat. Peki yürüyerek gitsen ne olurdu?
Ben
Bence çok uzun sürerdi.
Sence?
Ben okulum çok yakın olduğu için 5 dakikada 15 dakika sürüyor.
5 dakika 15 dakika sürüyor. O zaman evden okula bir mesafemiz var, bir yolumuz var, bir de süre var.
Yürüyerek.
Ne kadar süre tutacak ona bakıyoruz. Eğer arabayla gidersen dedin ya da servisle gidersen çok daha kısa sürüyorken yürüyerek gidersek çok daha uzun sürüyor. Doğru mu? O zaman hız diye konuştuğumuz şey aslında aldığımız, yürüdüğümüz ya da arabayla gittiğimiz yolla orantılı ama süreyle ters orantılı. Yani süre ne kadar kısaysa o zaman o kadar hızlı mıyız diyoruz. Doğru mu?
Evet.
Yani arabayla ya da servisle gittiğimizde çok daha kısa sürüyor ama yürüyerek gitsek bu bayağı uzun sürecek. Ama mesafe değişiyor mu aslında?
Hayır.
Hayır.
Mesafe aynı. Evden okul arasındaki mesafemiz değişmezken süremiz değişiyor. O zaman süremiz kısaltmak istiyorsak hızımızı arttırmamız mı lazımmış?
Evet.
Anlaştık mı? Hızla ilgili konuşabileceğimiz, tanımlayabileceğimiz şeyler bunlar.
Hadi be, bozmayalım keyfimizi. Eğlence!
Hareket deyince aklına ne geliyor?
Benim aklıma hareket etmek geliyor.
Koşmak, yürümek ya da spor yapmak.
Yürümek. Peki ne tür başka hareketler olabilir?
Aklımda bütün jimnastik hareketlerini sayasım geldi.
Jimnastik hareketlerinde mesela dönme, takla öyle şeyler var mı?
Qué maravilla.
Var değil mi? Dolayısıyla sadece ilerleme değil, aynı zamanda da dönme de bir hareket türü. Veya bir cismi, bir topu havaya attığımızda önce yukarı çıkıyor, sonra tekrar aşağı iniyor. Dolayısıyla yukarı yönde de hareket olabilir, yatay yönde de hareket olabilir, dönerek hareket olabilir. Peki Vialand'daki üniteleri hatırlamaya çalışırsak oralarda ne tür hareketler var?
Bence
Bence dönme hareketi olabiliyor bazen.
Hangi ünitede mesela?
nefes kesen,
Nefes kesende evet dönme hareketi var.
Nefes nefes.
Başka?
maceraperest,
Maceraperest'te de benzer şekilde var.
yaban arısı geliyor.
Yaban arısı evet. Senin var mı Elif'ciğim?
Benim aklıma saray salıncağı geliyor.
Saray salıncağı geliyor değil mi?
Bir de jet ski geldi.
Jet ski var evet. Dolayısıyla aslında hareket olmayan bir ünite var mı kısaca?
Yok.
Yok.
Sabit durduğumuz bir ünite yok. Hepsi hareket ediyor. Peki şu oyuncağa bir tür mini bir Vialand diyelim. Onu bu tarafa doğru alalım mı? Burada bir sürü aslında tüneller, kaydıraklar, dönemeçler, bir tür borular, kanallar, diskler görüyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Ama içinde şu an hiç hareket eden bir şey yok.
Yok.
Dolayısıyla hareket ettirmemiz için buradaki bardağın içindeki bilyeleri kullanalım. Bakalım ne tür hareketler yapıyorlar. Sen yukarıdan bırak bakalım.
Ben buraya, buraya ve buraya atmak istiyorum.
Evet. Bırak bakalım aynı anda yürüsün. Biraz hareket olsun. Şimdi artık biraz hareketlendi, doğru mu?
Evet.
Her ünitede neredeyse bir bilye bir misket var. Gün sonunda Hepsi en alttaki kırmızı tabanlara düşecek. Ama hepsi aynı yolu kat etmedi. Başka yerler kat ettiler. Bazıları daha önce ulaştı, bazıları daha geç ulaştı. Mesela aynı anda iki tane bırakalım. Bakalım ne olacak. Birini buradan bırakalım. Birini de buradan bırakalım.
Sen buraya, ben buraya yapayım.
Evet. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bakalım hangisi önce ulaşacak.
Ben daha önce bıraktım.
Evet.
Bence aynı anda.
Çok yakın zamanlar.
Hadi deneyelim bence. Çok yakın oldu. Dolayısıyla hareket deyince aslında bir noktadan bir noktaya farklı yollar da olsa mesafeler kat ediyorlar ve gün sonunda bir şekilde aşağı düşüyorlar. O zaman Vialand'da da benzer şekilde belli bir yüksekliğe kadar çıkan trenler aynı nefes kesende olduğu gibi ya da maceraperest olduğu gibi bir süre sonra hareketleri devam ediyor, dönüyorlar, burgular çiziyorlar ama sonunda varış noktasına ulaşıyorlar.
Evet.
Ama bunu yaparken de bir süre geçiyor. Çok uzun sürüyor bazıları, bazıları da kısa sürüyor ama içindeyken bazen çok uzun sürüyor. Özellikle nefes kesende çok uzun sürdü diyoruz. Halbuki çok daha kısa.
28-23 saniye gibi bir şey sürüyor, değil mi?
Kimine göre 1 saat, kimine göre 23-28 saniye falan.
Evet. Sana bir saat sürer bence bu stresle, değil mi?
<laughs> Bana da bence de öyle geliyor.
Demek ki hızı konuşurken hem mesafeden hem de süreden bahsediyoruz. Olimpiyat yarışında, koşu yarışında, araba yarışında hızlı konuştuğumuzda aslında aynı mesafeyi daha kısa sürede almayı konuşuyoruz. Peki hızlı gidenin süresi ne olur? Olimpiyatlardan örnek verelim mesela.
Usain Bolt
Mesela çok hızlı koşuyor değil mi 100 metreyi?
Gay trying to go with him and he's being dragged through to second place, but he's going to win it by 2 metres.
Var mı sormak istediğiniz bir şey?
aklıma gelmedi.
Benim aklıma gelmiyor benim de.
Peki, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu hafta hız ve hareketi öğrendik.
Bu videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.